Sorunlarıyla tıkır tıkır baş başa kalacak. Nedeni şu. Şimdi Semih'le bunun arasında kocaman bir problem var. Değil mi abi?
Tabii.
Bu adam o kadar laf yediği halde Murat ve Altar'dan, ikisinin de kendili, kendisinin arkasından konuştuğunu bildiği halde yine de pısırık bir şekilde devam ediyor mu? Ve işin en acı tarafı da pısırık olduğunu biliyor mu bu adam? Biliyor. Bunu nasıl telafi ediyor? Bize laf atarak, öyle olmadığını göstermeye çalışarak.
Göstermeye çalışıyor.
Bir nevi kendini kandırma sanatı. Ve ne yazıktır ki bu adam gerçekten kendini kandırıyor. Şimdi biz bu adamı Ütopya'daki herkes, zaten Semihlerle olan ara şeyi durumu belli.
Hı hı.
Ütopya'da olan herkes bu adamı yok sayarsak, görmezden gelirsek ne olur biliyor musun? Bize istediği lafı atar. Beş gün atar, on gün atar, sonra bir durulur. Sonra der ki ben ne yapıyorum? Bak kale almıyorsun. Düşün abi, kendini onun yerine koy. Bayağıdır yürüdüğün insanlarla problemlisin. Laf attığın insanlar seni kale almıyor. Onlar zaten seni kale almıyor.
Hı hı.
Öbürleri de kale almıyor. O zaman böyle o problem masanın ortasında durur. Etrafında döner dururuz. Ben böyle düşünüyorum.
Aynen.
O yüzden Altar'a mümkün mertebe bir iki gündür böyle anca arada bir böyle çok abartınca şey yapıyorum. Ama gittikçe göz temasını bile keseceğim yani.
Hı hı.
Yok sayacağım. Yok çünkü. Bunu hak ediyor. Yok. Yok.
Bir dönem artık şu mesela üç dört gündür o da bunu belki sen yaptığın için olabilir. Belki bir iki kişiden daha kızlara hücum etmeye başladı. Dün foto öncesinde Buket.
Pın. Bukete.
Bugün Pınar'a.
Bugün Pınar'ın peşinden koştu.
Dün ve bugün Pınar'a. <clears throat> Hem dün hem bugün Pınar'a.
Ama Pınar paraladı onu burada. Pınar var ya, öldürdü ya onu o laflarıyla.
Tabii.
Ama yüzsüz işte.
Yüzsüz. Yani bunların genelinde zaten o yüzsüzlük var.
Yüzsüz abi, yüzsüz. Gerçekten yüzsüzlük yani. Bir kadın bana böyle ciddi laflar söylediğinde yani onunla bir daha gerekirse konuşmam ya.
Tabii ki.
Anlaşamıyorsam konuşmam yani. Normal insan davranışı bu. Ama sen bana laf söylüyorsun, ben prim yaptığımı zannettiğim için böyle duruyorsam, halen laf söylemeye çalışıyorsam, aklımın yetmeyeceği yerde bile. O yüzden yapılacak tek şey bence bu adamı yalnız bırakmak. Nedeni şu. Niye böyle bu tonda söyledim?
Muhtemelen.
Çünkü bu adam gerçekten o taraftan, o tarafta istenmediğinin farkında ve bize saldıraraktan halen aynı rolü devam ettiriyor.
Çalışıyorum imajı gösteriyor.
Halen aynı rolü gösteriyor, şey yapıyor.
Beni isteyin diye şey yapıyor işte onları.
Grup içerisinde hala da. Etkin çalışıyorum görüntüsü vermeye çalışıyor belki de.
Yani şey ee, şey e, bırakmış kendini Semih'in eline.
Hı hı.
Ne yaparsa o. Ben o hamurdan ne çıkartırsam. Yani kendi fikri yok. Çünkü korkuyor. O yüzden bu insan sürekli bize şey diyor. İşte öyle korkarsın. İşte öyle kaçarsın benden. Korktun mu benden? Çünkü korkan bir kişi en fazla korkudan bahsedebilir.
Tabii.
Şey gibi. Bilmem ne yapmayacak şey. Şey yapmaz yani.
Hı hı.
Aynen öyle abi.
Ama gerçi senin burada olduğunu bilmiyordum ya.
Ne haber Pinar? O nedir?
Abiye.
Oh yeah.
Afiyet olsun.
Bence böyle davranmalı.
Olur.
Yok.
Olabilir.
Konuşsak hep beraber bunu. Altar'ın yüzüne bakmasak abi. Bak yüzüne bakmasak, göz teması kurmasak. Ne olur biliyor musun? İki gün. Çıldırır.
Aslında onu çıldırtmayı ben şeyde yapmıştım ilk. Bundan bir ay önce Semih'e dedim. Yanında Altar da vardı. Beni bu cahillerle muhatap etme. Ben bunlarla muhatap olmak istiyorum. Bunlarla ilgili bir sorunla da seninle konuşurum demiştim. Direkt <laughs> yanında da.
Çıldırdı mı?
Ondan sonra delirmişti zaten Altar. Sürekli gel git gel git saldırı. Ama ben terbiyesizlerle çok konuşma şeyinde değilim zaten.
İçeride yine bağırışmam var. Yok sanmak lazım. Çay yapmadınız mı?
Yapıyor.
Kime mi? Var mı?
O ne?
Oo, aman tanrım.
Ay çıkıyor değil mi?
Aman tanrım. Abi görüntüyü görmen lazım.
Oo.
Ramses bile bu kadar süt harcamıyormuş banyolarında, doğru mu?
Sağ olun. Evet, ana habere son iki dakika.
Bunlar programı hiç izlememişler. Sütçünün geldiğinden haberleri yok herhalde.
Yok işte iftiralar böyle.
Bir litre süt kullanmaya bulamıyoruz.
Hemen yalanlarınıza devam.
İftiralar.
Hemen yalanlarınıza devam.
Murat abi.
Kızlar diyor ki yapacağız diyorlar, süt bulamıyoruz diyorlar. Sütçüye veriyoruz hepsini.
Murat abi bakkal çırağı var ya. Ne diyor biliyor musun? Bakkala diyor ki. Bak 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 diyor, Murat abi sütleri dökmeye gidiyor. Bu bakkal da koşa koşa arkandan geliyor. Kime hizmet ettiği belli oldu.
Saniye.
Çırağın kime hizmet ettiği belli oldu. Çırak. Bu bakkal çırağı diyor ki. Bak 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 diyor, Murat abi diyor sütleri dökmeye gidiyor. Bu bakkal da koşa koşa dışarı çıkıyor.
Yürek derken.
Bakkal çırağı.
Yürek derken.
Yo, iftiralara biz hep alışkınız.
Al.
İftira. <laughs> Boncuğunu keserim senin.
Oo Murat.
Boncuğunu saçından alırım.
Gel.
Alırım boncuğunu saçından.
O ağlamadı zaten. Bir tesbih almaya çalışıyor, bir boncuk.
Hadi yürü. Hadi yürü.
Matrix'teki Neo'ya benzeteceğim diyeceğim ama sen en fazla negatif olabilirsin.
Hadi yürü. Hadi yürü. Hadi e, abine şimdi yağcılık yapmaya geldin sen.